Sonra kıbleye yöneliyorsunuz. Kalkıyorsunuz. Birazdan kalkacaksınız. Kıbleye yöneleceksiniz. Arakan'dan, Mısır'dan, Şam'dan, Kahire'den, Samsun'dan, İstanbul'dan bütün Müslümanlar renkleri beyaz, renkleri siyah, renkleri şu ama hepsinin yüreğinde sıbgatallah, Allah'ın boyası var. Onlar tek noktaya yönelecekler, Kabe'ye yönelecekler. Fevelli vecheke şadral mescidil haram. Yani diyorsunuz ki Ya Rabbi o kadın Arakan'da olsa, Mısır'da olsa, Gazze'de olsa da biz şimdi aynı noktaya yöneldik. Aramızda dağlar var, nehirler var, okyanuslar var. Fakat ümmet vadisine akmamıza dağlar engel olamıyor ya Rabbi. Kardeşiz biz, kardeşlerimizle bunyanun marsus, bir duvar, bir bina gibiyiz. Yani orada bir tuğla düşerse bina düşer. Gazze'de bir kadın düşerse, bir çocuk düşerse bütün bir ümmet düşer ya Rabbi. Onun için sen bütün Müslümanlara namaz kılarken aynı noktaya, Kabe-i Muazzama'ya yönelmeyi emrettin. Allah'a yöneliyoruz. Namaz kılarken onu düşüneceksin. Bu ruha ereceksin. Neden kalkıyorsun? Neden biriniz o tarafa, diğeri arka tarafa, öteki sağa değil de hepiniz imamın arkasında aynı noktaya, Kabe-i Muazzama'ya yöneliyorsunuz? Yani o kardeşlerinizin derdi benim derdim. Diyorsun ki şimdi Gazze sokaklarında kadın ateş altında kalmış, öteye koşuyor, beriye koşuyor, yerde yavrusu yatıyor. Allah için bu yavruya imdad edecek yok mu diyor. Fakat ehli imanın en büyük düşmanı olan Yahud gökten kurşun yağdırıyor, yerden kurşun yağdırıyor. O kadın sokak ortasında yalnız başına yöneliyor. İşte sen burada namaz kılarken o kadına selam gönderiyorsun. Diyorsun ki bugün yas ilan edildi ama bir gün gelecek Anadolu'da senin için, yavrun için, Gazze için, Kudüs için seferberlik ilan edilecek Allah'ın inayetiyle. Çünkü namaz sana onu emrediyor.